Her yerde. Bana kim yazarsa yazsın acemi olan biri işte hiç bu işi bilmiyor, yeni başlamak istiyor. Ben direktmen hepsini anlatırım. Bana anlatan olmadı. Ama ben sormasını bilmedim. Ama çevrem yok. Şimdi o kadar basit ki. Nereye girsen, nereye Google amcaya sorsan her şeyi anlatıyor.
Evet.
YouTube'da her yer var mesela köydeki evimin dışını yaptırdım.
Var mı? Evinin dışını yaptı.
Show eser.
Eskiden. Diyarı sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir konseptimizle sizlerle beraberiz. Bu konseptimizde her hafta bir kümese ziyaretçi olacağız ve bu kümesin sahiplerinden <clears throat> onlardan biz kuşçulukla alakalı bilgiler alacağız. Kendileriyle alakalı bilgiler alacağız ve bu bilgileri de elimizden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağız. Ve bu haftaki ilk konuğumuz, konseptimizin ilk bölümünün ilk konuğu Yaşar Bayram. Herkesin, çoğu kuşçunun, tanıyanların Yaşar Emmi olarak tanıdığı bizim emmimiz, Yaşar emmimiz. Senelerini bu işe vermiş birisi kendisi. Şimdi kendisiyle bir hoş sohbet edelim, muhabbet edelim. İlk önce ilk sorumuzla başlayalım. Yaşar emmi, ben emmi diyeyim ya da Yaşar abi diyeyim. Ne zaman başladınız kuşçuluğa? Öncelikle onu sorayım.
11 yıl oldu.
11 yıl oldu.
Evet.
Peki ilk başladığında nasıl kuşlarla başladın? Ne tarz kuşlarla başladın?
Çek, yerli. Bir çift kuşla başladım.
Bir çift kuşla.
Eve koydum.
Aslında hobi olarak başladın sen. Yani evde beslerken.
Hobi olarak evet evde besliyordum. Evde beslerken böyle bir merak bastı. Yuva aldım. Bir şeyler yaptım. O zaman bilmediğim için kağıt kesip ince ince yuvanın içine koydum. Ondan sonra o yumurtladı.
Evet.
Ondan sonra işte çoğaltmaya başladım. 1 2 1 2. Kendime yer yaptım sığınakta. 3-5 çift yaptım böyle. Üretmeye başladım yavaş yavaş. Tabii neyin ne olduğunu bilmiyorum. Hani şimdi mesela bir sürü ilacı, vitamini, ıvırı zıvırı maması. Onların hiçbirini vermiyorum. Öyle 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 yapmaya başladım. Bir şeyler bir şeyler oldu.
Sonrasında öğrendin.
Sonra tabii işi öğrenmeye başladım. Arkadaş çevrem genişledi. Herkesten farklı bilgiler, bilmediğin şeyleri. Mama nedir ben hiç bilmiyordum mesela. Çünkü ben kuşla alakalı hiçbir şey bilmediğim için. Mama ne? Mama ne maması? Mama ama ne maması?
Bebek maması mı? Ne maması?
He, hiç bilmiyordum. Öyle öyle alıştım. Çok çok şükür.
Şu an diyorsun bir sürü kuşumuz var. Peki bu zaman zarfında, yani sen ilk kuşçuluğa başladığın zamanlarda hani tecrübe kazandım dedin ya.
Çok şükür.
Bu kazandığın tecrübe tabii ki Bir şeylerden olumsuz bir şeyler görmüşsündür ki ya da olumsuz bir şeyler yaşamışsındır ki tecrübe kazanmışsındır. Yani genelde ne oldu da sen bu tecrübeyi kazandın, böyle bu kadar güzel kuşlar beslemeye başladın, usta oldun diye soralım.
Kesinlikle. Şöyle söyleyeyim. Önce sevmek lazım. Ben severek besliyordum. Çok seviyordum. Parasında da değildi. Öyle bir heves vardı, merak vardı. Hani onu yumurtlaması, yavru büyütmesi benim için de yeri biçilmez bir şeydi yani. Sonra çevre tanıdıkça neyin ne olduğunu anlıyorsun. Zaman geçtikçe böyle. Mesela onda o var, bunda bu var. İşte bu kuşun adı ne, bu kuşun adı ne? Hiçbir şey bilmiyorsun. Ben mesela günde 3 kere pet shop'a gittiğimi hatırlıyorum.
Ne için gidiyordun?
Değiştiriyorum.
Kuş değiştirmek için.
Kuş değiştiriyorum. Olmadı diyorum mesela. Bana göre olmadı. Ama doğru ama yanlış bilmiyorum ki.
Evet. Peki şöyle sorayım ben sana o zaman. Şimdi bizi YouTube'dan evde besleyenlerin sayısı çok fazla.
Çok. Şu an çok.
Çok fazla evde besleyip heves edip besleyenler var. Onlara verebiliyorlar ama pet shop'larda genelde bazen istediği tarzda senin gibi kuşu bulamayıp ondan sonrasında işte bir şekilde üretici arkadaşlara geliyorlar.
Bilecek.
Onlara vermek istediğin bir tavsiye var mı? Yani ne yapsınlar? Yavru alabilmeleri için ne yapmaları lazım? Onu soralım size önce.
Ya yavru alabilmesi için şimdi mesela benim zamanımda belki çevrem yoktu. Çok tanıdığım yoktu belki o zaman çok hatırlamıyorum.
Çok kuşçu da yoktu o zaman.
Çok kuşçu vardı ya da ben tanımıyordum bilmiyorum yani. O zaman şöyle diyeyim ben sana. Facebook'u bile daha yeni yeni kullanmaya başlamıştım. Neyin ne olduğunu bilmediğim için sürekli pet shop'lara girdim. O ne derse ona uyguluyordum mesela. Ama şimdi o kadar basit ki. Nereye girsen, nereye Google amcaya sorsan her şeyi anlatıyor.
Evet.
YouTube'da her yerde bana kim yazarsa yazsın acemi olan biri işte hiç bu işi bilmiyor, yeni başlamak istiyor. Ben direktmen hepsini anlatırım. Bana anlatan olmadı. Ama ben sormasını bilmedim. Ama çevrem yoktu bilmiyorum.
Evet.
Ama şu anda çok basit diye düşünüyorum. 3-4 çift kuşu olan da evde kuş üretebilir.
Peki o zaman direkt şuraya gelelim. Sen kuşçuluğu sevdiğin için mi yapıyorsun yoksa para için mi?
Kesinlikle sevdiğim için.
Peki bundan hiç para kazanmadın mı?
Seviyorum. Kazandığım.
Peki kuşçulukta para var mı? Bunu sorayım.
Güzel yaparsan, kaliteli yaparsan, biraz da ismin varsa para niye olmasın?
Yani sıfırdan başlayan bir insan için. Ben muhabbet kuşu üretip gelirimi buradan kazanmak istiyorum diyen için para kazanılabilir mi? Önerir misin?
Ona bir şey diyemem ya. Biraz da isim meselesi.
Ama isim olması için de
Kalite olması lazım.
bir yerden de başlaması lazım ama.
Başlaması lazım. Ama birebirden de mesela adam hiçbir şey bilmiyor. Neden Jumbo'dan, Show'dan başlasın?
Yani önerin senin ne? Yeniden mesela adamın birisi kümes kurmak istiyor. Ama para kazanmak da istiyor.
Tamam çek yapsın abi, işi öğrensin bu arada.
Peki kaç adetle başlaması lazım? Adam diyelim bir yer tutarak başlayacak buna. Minimum kaç takım olması lazım?
Abi şimdi bir yer tutarak dersen bu adamın elektriği, suyu, kirası mesela bizim de ben de dahil olmak üzere ona mesela ben 30 çift derim, adam 50 çift yapar.
Evet.
O hani bakma bütçesi, zaman bütçesi ama ben sadece orada kuşla buradan geçimimi sağlayacağım derse en az 100 çift olması lazım.
Değil mi? Bunun
En kötü. Ve bunun kaliteli kuş da olması lazım.
evet. Peki kalitedeki bizim kıstasımız ne olmalı? Ne beslememiz lazım?
Ya şimdi o kadar kaliteli kuşlar var ki. Yani
Mesela yani senin kümesindeki bu kuşlar neler mesela?
ya şimdi benim kümesimdeki derken ben sevdiğim kuşları besliyorum.
Evet, sana para kazandıracak değil de seni mutlu edecek.
Bana her şeyden önce benim gözüme güzel görünmesi lazım. Benim her şey benim sevdiğim kuş olması lazım ya. Ben mesela Teksas seviyorum.
Evet.
Ve hala da alıyorum ve üretiyorum da var çok şükür ama hani para kazanacağım deyince çek de olacak, yerli de olacak, jumbo da olacak, show da olacak, rainbow da olacak, hepsinden olsun.
Evet.
Eğer bu adam buradan geçimini sağlıyorsa.
Yani diyorsun ki çeşit yapmakta fayda var.
Kesinlikle o yoksa yürümez ki.
Evet. Yani her kese hitap etmek lazım. Evde beslemek isteyip de kuş alacak olan kişiye ya da senin gibi üretici olup kümesine yeni kuşlar katmak isteyen insanlara da.
Ya şimdi ben derken ben mecburen ben şimdi bu kiradayız biliyorsun.
Hı hı.
Elektrik, suydu, ıvırı zıvırı, ısınması da çıktı. Şimdi biz ona göre besliyoruz.
Evet.
Yani her şeyden olması gerekiyor. Mesela 10 tane çek satıp 500 lira mı alırsın? Bir tane Teksas satıp 600-700 lira almayı mı tercih edersin? Ha bizde hepsi var şu anda. Ama sadece çekle de şundan bundan da yürüyeceğimi zannetmiyorum. Bence yürümez.
Anladım.
Yetmez.
Peki. 11 senedir bu işi yapıyorum dedin. 11 senedir severek kuş besliyorum dedin. Böyle kuşlarla alakalı yaşadığın ilginç bir olay var mı bize anlatabileceğin? Yani şöyle bir olay yaşadım, bu çok değişik bir olay oldu. Daha önce bir yerden de duymadım dediğin ya da ender rastlanılan bir olay oldu mu muhabbet kuşlarıyla alakalı?
İlla ki olmuş.
İlk aklına gelen ne olabilir mesela?
İlk aklıma gelen mesela bir kuşum vardı benim. Çok iyi hatırlıyorum. Show jumbo dişi. Yeni çıkan yavruya bakmıyordu.
Abi kendi yavrusu bakmıyor. Ama o çıkan yavruları altından alıyor. Aldım hepsini komple, yumurta da vardı altında. Aldım mesela o kuşa atıyorum 20 günlük yavru koydum altına 4-5 tane.
Yani 3-5 günlük yavruları altından aldın.
Evet ve yumurta da vardı yanında.
Yumurta da vardı.
Yani hepsini aldım.
Aldın.
Hatta bir gün iki gün sonra mı ne?
Koydun.
Baktım yuvadan çıkmıyor. 10, 15 günlük vardı rahat yavru, ayaklarının üstüne basıyordular. Direkt koydum. Şapır şapır beslemeye başladım. Birden o aklıma geldi.
Yani bu aslında normalde muhabbet kuşlarının doğasında çok ender rastlanan bir şey.
Ya normalde ben mesela bakacağını hiç tahmin etmiyordum ama tabii oturup izledim, takip ettim. Hani onu sabah koyup da gidip de akşama gelip bakmadım.
Hı hı.
O zaman binanın altındaydım biliyorsun.
Hı hı.
Sürekli bakabiliyordum. Gerçi nasıl diyeyim ya, anında 2-3 dakika sonra girdi besledi yani yavruları.
Evet.
En tuhaf şey o, onu hatırladım şu anda.
Nasıl her insanın huyu birbirinden farklıysa kuşlarda da huyları birbirinden farklı oluyor.
Aynen.
Peki hani seninle daha önce bu konuları konuştuğumuz için şimdi mesela yem fiyatları çok yükseldi.
Evet.
Burada bununla alakalı neler söylemek istersin? Tabii ki dolarla aynı oranda giden bir durum bu ama sonuçta yerli üreticiye de bir şekilde destek olunması lazım. Bununla alakalı bu yem fiyatlarının artışıyla alakalı ne düşünüyorsun mesela? Senin fikrin nedir? Ne yapmamız lazım?
Az yem fiyatlarının önüne geçemeyiz. Yani ona ne yapmamız lazım? Yazdan temin etmemiz lazımdı.
Ama bunun da yükseleceğini çok kestiremedik.
Az çok biliyorduk yükseleceğini.
Evet.
İnternet üzerinden de görüyorduk. Alanı aldı. Almayan şu anda pahalı pahalı alacak.
Peki <clears throat> peki ucuz kuş satmak mı yoksa değerinde satmak mı sence?
Değerinde satmak tabii ki de.
Ama şu an insanlar yani yine yem fiyatları yükselse bile çok uygun fiyattan kuş almak istiyorlar ya da kişi elindeki kuşu artık uyguna çıkartıyor. Yani burada üreticinin aslında bu zararına mı, karına mı ucuz alınması, ucuz satılması?
Şu anda zararını ama şöyle de bir durum var. Adamın kirası, elektriği, suyu gelmişse ne yapsın?
Mecbur satacak.
Mecbur vermek zorunda.
Ama bu da şöyle bir sorun yaşatıyor. Piyasadaki örnek veriyorum. Şimdi sen kuşunu satmak istiyorsun ama adam başka yerden 50 liraya senin 80 liraya satacağın kuşu almış mesela.
Öyle bir durum var işte ve bu durumun önüne kesinlikle geçilmiyor, geçilmez de.
Piyasadaki kuş ihtiyacını
Ben vermesem öbürü verecek.
evet. Burada herkesin aslında bütün kuşçuların bir birlik olması lazım.
Tabii kesin. Sence var mı öyle bir düzen?
Öyle de bir düzen maalesef yok.
Kesinlikle yok. Ve kim ucuzsa oradan alıyor.
Evet.
Hepimiz de dahil.
Peki madem bu konuyla alakalı konuşuyoruz. Kuşçular arasında dayanışma var mı sence? Birbiriyle dayanışma var mı? Üreticilerin birbiriyle Dayanışması var mı? Burada eğri oturup doğru konuşalım. İçinden geldiği gibi söyle.
İnan ki içimden geldiği gibi düşün. Ben kendi içimden kendim nasılsa öyle düşünüyorum. Bence olan var. Dayanışma olan eminim var yani.
Ya birbirinin
Herkes kötü değil. Kötü diye de bir şey yok. Olamaz da yani. Ama ben dayanışma olduğuna illaki de olduğunu inanıyorum. Bence var.
ya da olmasını istiyorsun aslında.
Olsun tabii ki de. Herkes birbirini desteklesin en güzeli ya. Bende yoksa ona yönlendirsin. Onda yoksa bana yönlendirsin. Böyle yapmak daha güzel değil mi? Birbirimizin kuyusunu kazmaktansa ya da kötü olmasını istemektense yönlendirmek daha mantıklı değil mi?
Aynen öyle. Peki sana şunu sorayım. Yine biraz eskiye gidelim. Bu konuyu da seninle konuştuğumuz için biraz da insanlara bunu yani düzgün işini yaptıktan sonra neler yapılabileceğini de anlatalım. Kuşçulukla. Bu kuşçulukla edindiğin, kuştan kazandığın parayla edindiğin, yaptığın bir şeyler, yatırımların oldu mu? Bunu sormak istiyorum sana.
İlla ki.
Mesela örnek verebilir misin bize?
Şöyle diyeyim mesela, yani mesela ben çok biliyorum ki cebimde hiç para olmadan yok, bugün hiç param yok. Maaşımı da alamadım. Zaten asgari ücret çalışıyorum biliyorum. Bina verecek ki ben alacağım maaşımı.
Evet.
Ben mesela öyle bir hafta 10 gün ya da 15 gün ya da 3 gün neyse çok hatırlamıyorum da ama çok iyi biliyorum ki hiç param yokken kuş satıp da evime şunu bunu aldığımı hatırlıyorum.
Evet. Daha büyük bir yatırım olarak yaptığım bir şey var mı?
Var mesela köydeki evimin dışını yaptırdım.
Evinin dışını yaptın.
Şov besler.
Eskiden.
Eskiden evet.
Eskiden şov beslerken
Bayağı oldu. Ben yıl olarak hatırlamıyorum ama 6-7 yıl olmuştur. Dışını yaptırdım, içinin karton piyerini yaptırdım. Bayağı bir şeyler yaptırdım yani.
sadece kuştan gelen parayla yaptım bunu.
Kesinlikle şovların, şov yavrularının parasıyla yaptırdığımı hatırlıyorum.
Hedefim şu diyeceğim bir nokta var mı?
Hep istiyorum, hep istiyorum ama olmuyor.
Ya olmamasının da bir sürü nedeni var.
Olmamasının bir sürü nedeni var.
Zaten birden olması anormal olur.
Maddi şey yetişmiyor. Bir şeyler oluyor. Bir araya bir şeyler giriyor. O ben istiyorum ki böyle burası komple Texas Show Jumbo olsun.
Peki Yaşar emmi, sadece yem su vererek kuşçuluk yapılır mı? Yani
Kesinlikle
bunun yani olması gereken düzen nedir?
olmaz.
Mesela bir hafta içerisinde günlük, haftalık yaptığım programlar nedir? Mesela ben mamayı şu aralıklarla veririm.
Şu vitaminleri kullanırım, şu ilaçları kullanırım dediğin
Ben ne kullanıyorum?
haftalık rutinin nedir mesela senin?
Ayda 2 kere Dirty Mix veriyorum en kötü.
Ne işe yarıyor dördün mix?
İshala, tüye, kurumaya bir sürü şeyleri var ya.
Evet.
Dirty Mix kullanıyorum. Sulfamatin bir kere falan veriyorum. İshal ilacı. Önlem amaçlı olsun olmasın veriyorum. Gervit V kullanıyorum vitamin olarak.
Vitamin olarak.
Ondan sonra var daha aklımda yok ya. Bir iki tane daha vardı kullandığım yine. Şu anda aklımda yok ne.
Evet. Mamayı kaç gün arayla veriyorsun?
Mamayı 3 günde bir kullanıyorum. Powermax kullanıyorum şu anda. Bayağı zamandır. Ama Powermax'ı mesela sabah veriyoruz, akşama kaldırıyoruz ya.
Evet.
Hemen yerine delinatüre koyuyorum.
O nasıl oluyor?
Nemli ama boş kalmıyor yani öyle hayvanın.
Bunu her takıma mı veriyorsun yoksa yavrulara mı veriyorsun?
Yavrulara veriyorum delinatüreyi sadece. Nemli olanları.
Yani anne baba daha güzel beslesin diye.
Tabii canım, alışıklar zaten yiyor. İlaç konusu çok geniş ya. İlaç mesela yani o kadar çok ilaç var ki. Bazen mesela kuşlarımız ishal olduğunda ya da kuruma olduğunda ya da böyle bakteri bulaştığında mesela ne vereceğimizi şaşırıyoruz ya, araştırmaya giriyoruz. Hani ne versek çabuk çözer, ne versek ne eder. O kadar çok ilaç var ki. Bende de var dolu, bak ismi bile aklıma gelmedi heyecandan.
Evet.
Yani o anda ne bulursak onu veriyoruz diyemiyoruz. Neden? Çünkü mantıklı bir şey yapman lazım. Ciddi bir şey yapman lazım ki olayı çözmen lazım. Bir an önce, geç kalmadan.
Evet, aslında kuşçulukta kulaktan dolma bilgilerle bu işi yapmamak. Yılana sarılıyor yani.
Kesinlikle evet. Ben ilaç konusunda zayıfım ya bir de. Hani kendi bildiğimce bir şeyler veriyorum ama çok iyi olduğumu düşünmüyorum.
Aslında birçok insan bu konuyla alakalı sana da çok soruyorlar yani.
Ya ne bileyim, ben ilaç konusunda kendimi zayıf olarak görüyorum mesela. Ama ben mesela kuşa şöyle bir baktığım zaman sağlığıyla ilgili hemen anlıyorum. Onda sıkıntı yok. Bu hasta diyorum. Bunun bir zoru var diyorum. Mesela yumurta mı sıkıştı? Alırım. Döl vermek mi gerekiyor? Veririm. İğne yapmak mı gerekiyor? Yaparım. Bunlarda sıkıntı yok.
Peki muhabbet kuşlarına iğne yapılır yapılmaz tartışması çok var. Sizce muhabbet kuşlarına iğne yapılır mı?
Bence ben yapıyorum. Şu anda da yapıyorum ve kullanıyorum. Yani hastalıklara çözüm olduğuna inanıyorum. Ve gerçekten de gözümle şahit olduğum,
Ölen kuşun ertesi gün canlanıp belki çiftleştiğini görmüşsündür.
canlandığını kesinlikle. Ve sen de şahit oldun burada.
Evet. Ben de şahit oldum birçok kez. Ben de kendim de kullanıyorum.
Ve hayvan yere iniyor. Dersi ki bu ölür. Ama Cenab-ı Allah öldürmeyeni öldürüyor yaptığını ben mesela ben de birilerinden öğrenerek yaptım.
Evet.
Yapıyorum da yani. Hepsi kurtuluyor mu? Yok.
Tabii ki.
Bunu da söylemek lazım. Ama %70-75'i kurtuluyor. Erken müdahale.
Bir süreye de geldik. Videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Son olarak bizi izleyenlere söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Elimden gelen bir şeyi zaten paylaşıyorum. Ya, tanıdık ya da tanımadık benim için fark etmiyor. Kim olursa olsun.
O zaman ben senin Facebook adresini mi bırakayım?
Yaşar Bayram.
Linke Facebook adresini bırakalım Yaşar Bayram olarak.
Bırak abi. Bırak.
Sorunuz varsa, merak ettiğiniz varsa, kuş sormak istiyorsanız da aynı zamanda Yaşar Bayram'la iletişime geçebilirsiniz. Açıklama bölümünde de kendisinin Facebook linkini bulursunuz. Herkese hayırlı üretimler, hayırlı hobiler. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı ihmal etmeyin, unutmayın diyorum. Herkese mutlu üretimler.
Hayırlı akşamlar.